Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rust'ta yeni gelen güncellemede biliyorsunuz asansör eklentisi var. Bu asansör eklentisini nasıl kuracağız onu göstereceğim. Ben çatıya dışarıdan kolaylıkla çıkabilmek için arkadaşlar buraya bir tane asansör koyacağım. Şöyle asansör için zemin atıyorum. Şurada çatı olduğu için arkadaşlar ikinci zemini attım. Şuraya koyacağım asansörü. Burası base'in eklentisi olacak. Base'e bağlantı olacak yani. Şuradan asansörleri arkadaşlar şu şekilde üst üste koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde üst üste koyarak yukarıya kadar çıkabiliyorsunuz. Ama benim asansörüm sanıyorum yetmeyecek. Bir asansör daha basmam gerekecek. Şuradan merdivenle çıkayım. Dur ya, bir asansör daha basayım da öyle geleyim. Ya ben her ihtimale karşılık iki tane basacağım. Yapma. Şuradan iki adet. Şurada odunumuz vardı sanıyorum. Biraz odun alayım. Şöyle. Hadi ya. Çattan dolayı mı? Ama oraya takılmaması lazım.
Niye öyle yaptı? Tamamdır. Şimdi şunu bir yıkayayım. Şimdi elektrik bağlantısını yapacağız arkadaşlar. Hemen çatıya çıkacağım. Neden asansör koymak istediğimi anlamışsınızdır sanıyorum. Yani çatıya çıkana kadar eziyet çekiyorum. Özellikle helide daha büyük sıkıntı yaşıyorum. Şimdi asansörü kurduktan sonra arkadaşlar etrafını da kapatacağım. Onu da göstereceğim size. <clears throat> Şuradan yukarıda vardı. <clears throat> Ah be. Şurada mıydı? Tamam. Evet arkadaşlar, asansörümüz burada. Fakat evet, ters koymuşum. Bunları alabiliyor muyduk? Alabiliyorduk. Tamam. Şöyle ala ala ineceğim. Şimdi düzelteceğim. Sizin de aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şöyle koyduğumuz zaman aynen. Yan taraftan koyuluyor arkadaşlar. Yan taraftan koyduk. Tamam. Şimdi oraya tekrar çıkacağız. Nereden çıksak? Acaba çatıdan koyabilir miyim? Belki koyamam ya. Şuraya bir tane. Pardon. Gene yanlış yapıyorduk.
Tamam. Sanıyorum gerisini çatıdan koyabilirim. Şöyle. Hatta şuraya çıkayım. Hadi. Yetişmedi. Hatta direkt böyle çıkayım ya. Ha, çatıya. Aynen. Hı. Bir tane daha koyacağım. Tam çatı ucuna denk gelsin. Şuradan da şöyle bir çatıya çıkamıyoruz. Neyse. Sağlık olsun. Boş bir soket bulacağım. Öncelikle. Şurada varsa süper olur. Şundan alayım. Ya da şunda var mı acaba ya? Şunda varsa benim için daha iyi olur. Sanıyorum yok. Evet, hepsi dolu. Neyse. Arkadaşlar böyle dışarıya eğer benim gibi asansör atarsanız kesinlikle çıkmadan önce elektriğini kesin arkadaşlar. Yani gelen davetsiz misafirlere kolaylık sağlamayın. Şimdi şuraya da şunu bağladığımız zaman sanıyorum tamam olacak. Aynen böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zemin kata indirelim.
Aynen böyle arkadaşlar. Şimdi etrafını da kapatayım bunu. Etrafını da bu şekilde kapatabiliyoruz. Aklınızda bulunsun. Blok veriyor. Şunu da şuradan şöyle yapma. Haydi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapatabiliyorsunuz. Hatta şuraya şöyle bir şey yapabiliriz. Bu sayede buraya bir kapı koyup dediğim gibi gelen davetsiz misafirleri bir kat üste çık engelleyebiliriz asansöre binmemeleri için. Şöyle, şöyle, şöyle bir kat üste çıkalım. Nasıl ama? Bayağı kullanışlı olacak. Açık konuşmak gerekirse gayet kullanışlı olacak. Aa, odunum bitmiş. Neyse. Ah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet hoş oldu. Şimdi arkadaşlar ben biraz odun alacağım. Şuraları da kapatacağım. Yani size bir fikir vermişimdir umarım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğenip kanalıma abone olmak isterseniz beni çok mutlu edersiniz. Hayırlı günleriniz olsun. Hoşça kalın.